Başbakan Ahmet Davutoğlu İngiltere yolunda gazetecilere konuştu. Gündemin önemli başlığı Güneydoğu'daki büyük terör operasyonuydu. Davutoğlu İmralı vurgusu yaptı. HDP'nin ve PKK'nın artık başka yerden talimat aldığını söyledi.
Silahsızlanma için Öcalan'dan mesajlar gidiyor. Silahsızlanacağız diyorlar. Demirtaş'ın mecliste yaptığı konuşma masayı devirdi. Demek İmralı'nın talimatı meseleyi çözmeye yetmiyor. Bunlar başka yerlerden de talimat alıyorlar. Lobilerden. Türkiye kimin karşısındaysa onunla görüşüyorlar. Ermeni Kürt lobi ittifakına yöneldiler. Sonra Moskova'da aldı soluğu.
Peki çözüm süreci nasıl canlanacak? Davutoğlu İmralı ile görüşmenin gündemde olmadığını söyledi. Son günlerde yürüttüğü temasları hatırlattı. Masa İmralı'da değil Ankara'da dedi.
Masa, İmralı'da Öcalan'la 3-5 kişinin oturması değil. Ben son 10 gün içinde 4 masa kurdum. Orada çağırdıklarım AK Parti teşkilatları değil. Çoğu HDP'ye mütemayil insanlar. Aralarında her türlü geçmişten, kesimden, görüşten gelen sivil toplum kuruluşları da var. Artık bu masa devam edecek.
Davutoğlu'nun eleştiri oklarının hedefinde HDP vardı. Gelişmelerin HDP'yi şımarttığını söyledi.
HDP'yi şımartan durumlar oldu. Süreç dolayısıyla bütün Kürtleri ben temsil ediyorum. Karşımda da devlet. Yok böyle bir şey. Bunu söylediğiniz zaman Türkiye'yi Iraklılaştırırsınız. İkinci şımardıkları şey Suriye'de olan gelişmeler. Çözüm süreci yerine barikat ve hendekleri Suriye'den öğrendiler. Onlara oy veren kitleyi dışarıda bırakmıyoruz. Sivil toplum kuruluşlarını dışarıda bırakmıyoruz.